Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Değerli dostlar, bir 35 tane toplu kuşumuz geldi. Onların bir tanıtımını yapacağım. Canlı yayına yapmadan arkadaşlar kuşlarımızın önceliği toplu satıştır. TikTok, Facebook ve YouTube gibi sosyal medya kanallarımızda, Instagram gibi sosyal medya kanallarımızda kuşlarımızı paylaşacağız. Önceliğimiz toplu satıştır arkadaşlar. 35 tane kuş 15.000 TL diyoruz arkadaşlar. Kuşları takip edelim. İçinde arkadaşlar hazırlar da var. Havada başlamışlar da var. Güzel yavrular da var. Güzel kaliteli damızlıklar da var. Beyaz takkallar, Araplar, bozkirler, boz dumanlı kirler, boz takkallar, her şey kuş var arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel kuşlar var gerçekten. Bakın boz dumanlı benekli takkalı. Baş kanatlar yeni geliyor. Hazır bir kuş arkadaşlar. Kuşumuzun baş kanatları eksik. Bakın arkadaşlar güzel bir tane beyaz takkalı hazırımız var. Bir kardeşi de burada arkadaşlar. Havayı başla, bilginiz olsun. Şöyle kuşlar arkadaşlar ben size bir göstereyim. Bakın güzel gene bir tane kanatlarını kurutmuş boz benekli dişi var. Kardeşleri var orada, boz benekli, gök benekli. Havaya başta olanlar var. Bu dişimiz kanat dizmiş hazır arkadaşlar. Antrenman verilecek. Beyler bakın gene kanat kuyruk değiştirmiş. Çok güzel aktif uçan gök takkalak kuyruk bir dişimiz var. Çok sınıf bir dişi. Ursaklarda dolanıyor. Bakın beyler yine bir tane bozkirli dişimiz var. Aktif uçar hazır bir dişi. Bakın beyler yine çok güzel bir tane bir eke bir yavru yumurta görmüş bir beyaz erkeğimiz var. Aktif uçan hazır bir kuş arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın beyler gene bir gök takka perçem var. Gök takka kuyruğun eşi gene arkadaşlar onlardan takka perçemlerden, çift tepelerden kardeşleri de var. Bu kuşumuz da aktif uçan hazır kuştur arkadaşlar. Gene arkadaşlar bakın çok güzel bir tane bir gök var. Baş kanatlar bu şekilde daha yarım. Uçmuş oynamış beyler. Antrenman verip uçurabilirsiniz. Bakın beyler yine çok sınıf eke yavru yumurta görmüş bir dumanlı erkeğimiz var. Baş kanadı arkadaşlar bir tane geliyor. Bu şekilde de aktif uçar arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle kamerayı bir kuşlara çevireceğim arkadaşlar. Kuşlarımızı bir tanıtalım. 35 tane kuş vardır arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle hepsini bir yere indireyim. Boz benekliler, gök benekliler, bozkirliler, boz dumanlılar, beyaz takkallar, Araplar, takkallar. Bakın böyle şurada bir kirli var. Baş kanatlar yarım atmaca vurmuş. Bakın beyler yine bir hazır bozkirli kalkıyor.
Şöyle arkadaşlar bir kuşları bir tanıtayım. Araplar uçmuş oynamış arkadaşlar. Damızlıkta olan kuşlar. Bakın bozbenekli takka perçem, gök takkalı, gök takka perçem. Böyle arkadaşlar bir kuşları inceleyin. Bakın böyle şu bozkirleri falan söylemiyorum. Bunların kanatları yarım. Hep havada başlamış kuşlar. Kanat dizen, kanat bekleyen kuşlar var. Bakın bozbeneklerin gene devamı var. Havayı başta olarak. Bakın şu kirli falan da arkadaşlar sökük. Bunu çekmemişim. Bu kirli sökük. Bir tane kirli var gene sökük. Arkadaşlar yaklaşık 15 tane falan sökük kuş var içeride. Yani 10 tane 15 tane rahat sökük kuş var. Kuşların arkadaşlar çoğu hep uçmuş, havada başlamış, kanat bekleyen tarzda kuşlar da var. Arkadaşlar önceliğimiz kuşları toplu sahiplendireceğiz. 35 tane kuşumuz vardır. Bakın böyle bu hazır beyaz takkalı. Bakın beyaz takkalının kardeşi orada arkadaşlar. O da havayı başta. Bakın şu boz takkalı dişi havada çok iyi başlamıştır. Bakın yine çok sınıf bir bozkirli takkalı var burada. Kanatları makaslı. Çoğunluğu da açık renktir arkadaşlar. Al satçıya, besleyiciye, herkese gider kuşlar. Önceliğimiz toplu satıştır arkadaşlar. Toplu satışımız olmazsa 1-2 gün içinde YouTube kanalımızdan canlı yayın yapıp canlı yayında değerlendireceğiz kuşları. Bakın böyle şu gök takka eke erkeğe de uçurabilirsiniz. Bu kuşlar aktif uçan hazır kuştur. Araplar uçmuş oynamıştır ama yata yata biraz gevşetmişler. Bakın böyle şu gök takkalı kuyruk. 35 tane kuş arkadaşlar. 15.000 TL toplu alan olursa arkadaşlar hayırlı olsun diyeceğim. İçinde gerçekten arkadaşlar iyi para verip aldığımız kuşlar da var. Kuşların arkadaşlar yarısından çoğu tek kümesten geldi. Biraz biz bir iki ayrı farklı yerden alıp içine kattık. Şöyle bakalım arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen kuşları değerlendirsin.
Arkadaşlar birkaç gün içinde toplu bir şekilde satılmazsa Perşembe akşamı YouTube'da bir canlı yayın yapacağız. Canlı yayında kuşları değerlendireceğiz. Takım takım sormayın arkadaşlar. Önceliğimiz kuşlar toplu satıştır. Toplu satış olmazsa YouTube kanalımda çıkacak. Çünkü arkadaşlar burada takım takıma geçersek gerçekten yüksek fiyat olan kuşlar da var. Önceliğimiz toplu satıştır. 35 tane kuş 15.000 TL dedik arkadaşlar. Gayet de güzel bir fiyat söyledik. Yani arkadaşlar şu beyaz erkeğe mesela arkadaşlar bakın. İyi para verip aldım ben. Eke aktif uçan bir kuştur. Şu dişi kanatlarını kurutmuştur arkadaşlar. O ona keza. O boz benekler zaten hep bir sürü arkadaşlar. 4-5 tane var. Şu gökbenekler erkek de onlardan. Bu erkek de söküktür arkadaşlar, gökbenekli. Bakın şu kanat diziyor dişi mesela. Çok iyi, çok hızlı bir kuş. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Başkent güvercin EminCan ORTATEPE kalitesiyle arkadaşlar. Hizmet vermeye devam ediyoruz. Takipte kalan abi kardeşlerim kazansın abiler.